Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Özür dilerim, beni affedin. Bu kimin kızı acaba? Bilmiyorum ya da sokaklarda kalıyordur. Evet ya. Evet ya, bilmiyorduk ya kimse sokaklarda kalıyordur. Bence gidelim ya. Hadi be. Of. Of ya, bence ya. Acaba nerede kalabilirim? Tamam, artık bir eve döneyim en iyisi. Tuğçe beni merak etmiştir umarım. Tuğçe Bey şimdi kim bilir merak etmiştir. Ayda şimdi bir bekle. Bu Tuğçe'yi koyayım. Tuğçe'yi koyayım. Oh. Oh, şimdi uyuyor. Bir kızıma bakayım. Acaba nerede kaldı benim kızım? Başı acaba büyük bir bir yerde. Geldim ben Tuğçe abla. Ha, gel. O yüzden gel uyuyalım. Tamam. Hadi gel uyuyalım. Bir dakika, şuna da bir tane yatak yapayım. Şuna da bir tane yatak yapayım. Hadi. Ya. Evet işte bu. Öyle yatabiliriz. Hadi bakalım. Sabah olunca bu Tuğçe uyanalım mı? Bir, bir gidebilir miyim? <coughs> Aa, uyanabiliriz tabii ki. Onu bebeğimi de uyandırayım. Tamam. Zaten ben de böyleyim. Acaba bana bir yemek yapar mısın? Evet yapabilirim. Bizim bol sütlü yemeğimiz var. Acaba ne istersin? Bana bir şey yapabilir misin? Yumurta. Tamam yapabilirim kızım. Merak etme. Sen şimdi ne zaman döneceksin evine? Ama bilmiyorum ama yakında bir, bir zaman gidebilirim o zaman. Tamam, ben de şunu inceliyorum. Ben şimdi bulaşıkları yıkayacağım, tamam mı? Tamam. Tamamdır. Al. Tamamdır. Aşkım ben çamaşırları asacağım, tamam mı? Sen burada bitir, ye ye gel çocukla oyna, tamam mı? Tamam. Sen kaç yaşındasın? Adı Tülcan. Adı Tülcan mı? Evet. Ama Tülcan kız adı. Normalde Tülcan da bir erkek ismi sayılıyor Azerbaycan'da. He? Evet. Toka, bak, Tokaş, Toka vurdu oyununda. Sen kaç yaşındasın? Ben beş yaşındayım. beş. Tamam, beş yaşındasın. Ah kusuk, e, ben seninle oyunu oynayabilir miyim? Ha evet oynayabilirsin. Oynayabilir miyim? Ha oynayabilirsin. Tamam. dört yaşındaki bir çocuk konuşmaya başladı.
Arkadaşlar ben üçüncü kata gidip oturup geliyorum. Tamam mı? Üçüncü kata bakıp geliyorum. Bir ses geldi oradan. Tamam, siz burada araba o arabalar sürün, tamam mı? Tamam. Bir gidip üçüncü kata çıkayım en iyisi. Tamamdır, geldim. E buradan ne düşmüş? Aa, hiçbir şey olmaz. Gardırop düşmüş. Hemen şunu bir yapayım. Tamam, şimdi gidebilirim. Şimdi ikinci kata inebilirim. Çocuklar beni merak etmesin. Arkadaşlar ben size söz vermiştim arkadaşlar. Toca Life, e, Toca Life World Anne birinci bölümünü dün çekmiştik. Onu biliyorsunuz. Şimdi ikinci bölümü çekiyorum. Şimdi bu tabletten de bir bakayım ya birazcık. Aa, Kemal Sunal izliyordular. Siz burada oynayın, tamam mı? Tamam. Mahir abi. Efendim, benimle oyun oynar mısın? Evet. Evet. Mahir. Efendim, git bir Melisa'yı ara o zaman. Birkaç gündür, kaç gündür eve gelmiyor. Bir gündür evde yok. Ona lütfen onu ara lütfen. Bir gündür ev, bir, ne, birkaç gündür evde yok. Kızımı bir araya arayalım, tamam mı? Hadi sen bir gidip Melisa'yı arayalım. Hadi senin de gidip Melisa'yı arayalım. Birkaç gündür evde yok. Birkaç gündür sokaklarda kalıyor yazık kız. Gidip onu hemen arayalım. Çocuklar nereye gidiyoruz? Çocuklar nereye gidiyorsunuz? Melisa'yı aramaya gidiyoruz. Biz sokaklarda kaldıysa biz o arayalım o yazık kızı. Kaç gündür sokaklarda kalıyordu. Birkaç gündür sokaklarda kalıyordu. Hemen o arabaya gidelim. Tamam, bunu getirin. Ben ona sıcak kahveler yapacağım. Tamam. Hadi bakalım. Birinci katı var. Mahir, Oca. Melisa'yı aramaya mı gidiyoruz? Evet, Melisa'yı aramaya gidiyoruz. Yazık kız ya. Kim bilir nerelerde kalıyordur şimdi. Kim bilir nerelerde kalıyordur şimdi. Dört. Mübaktini Jokes. Tamam. Üç. İki. Bir. Işıklı balon. otuz bir Aralık'ta. otuz bir Aralık yılbaşı gecesi ben YouTube'da izlediğim bir tane balon var ya. En alt var Bakü'de ve ışıklı balonlar var. Işıklı balon ne ya? Gidelim Melisa'ya. Nerelere bakalım sence? Filistin evine bakalım mı? Evet, Filistin evine bakalım. Bence Melisa oradadır. Evet, şuraya da bir bakalım. Aa, Filistin'de herkes burada. Ama şimdi alarm çalmıyor. Tuvalete bir bakayım. Tuvalete.
Evet, şuraları bir arayalım bir hemen. Melisa burada olmalıydı. Tamam. Ben şimdi arkadaşlar dur bir ben size söyleyeyim. Merhabalar arkadaşlar, ben Furkan. Beni Toca Life videosundan, Toca World videolarından tanıyorsunuzdur. Ben dün birinci bölümü çekmiştim. Şimdi ikinci bölüm çekiyorum. Hazırsanız oyuna geçelim. E, Mahir abi ben şunu açabilir miyim? E, açamazsın tabii ki de. Ya. E, her yere baktık. Şimdi gidelim bir başka aile sokaklara bakalım. Tamam. Halamın evine bakayım. Bence halamın evinde olmalıydı. Halamın evine bakayım bir. Acaba orada mı Melisa? Merhaba halam. Merhaba. Bizim bir tane kız çocuğumuz vardı. Adı Melisa. Ee, mor saçlı ve turuncu gömlekli bir, sarı bir gömlekli bir ve e, gözlüklü bir birisini tanıyor musun? Ben öyle birisini tanımıyorum. Ayda. Tüh, tanımıyormuş. Tabii ki yazık kız. Kim bilir şimdi nerelerde bulabilir şimdi onu. Evet, şimdi bir buraya da bakacağım. Evet, geldim. Ee, burada merhabalar. Merhaba Mahir, nasılsın? Ee, e, sizden bir şey soracağım ya. Ee, siz burada Melisa adlı bir şey bir, birisini tanıyor musunuz? Melisa adlı birisini? Yo, tanımıyorum. E şimdi ne, nerede bulacağım ben kızımı? Nereye gittiyse oradadır. Ha, ben bulamıyorum. İstiyorsan bir İzmir'e git. Orada bir sürü Melisa var. Oo, orada bir sürü Melisa mı var? Evet. Ha, doğru. O zaman İzmir'e gidelim. İzmir'e nasıl gideceğiz? Otobüsle gidin. Orada bir otobüs durağı var karşıda. Sonra da halasının evinden kaçacaksın ve oradan da otobüs durağı. Tamam. Otobüs durağı var. Otobüse binelim. Şimdi İz İzmir'e gidiyoruz. Bir bakalım acaba İzmir'de olacak mı? İzmir şehrine bakın. Burası şimdi, evet burası İzmir şehri. İzmir yemekleri varmış. Buraya bir bakayım hocam. Buralarda olmalıydı. Mutlaka buranın içinde ya da bir yerde. Merhabalar. Merhabalar. Siz burada bir Melisa adlı bir birisini tanıyor musunuz? Ee, tanımıyoruz. Melisa kim? Melisa bizim bir tane şeyimiz, kızımız, kız çocuğumuz, kız uşağımız. Böyle bir mor saçlı bir ve sarı gömlekli ve bir e, gözlüklü bir birisini tanıyor musunuz? Hayır, tanımıyorum dedimse tanımıyorum. Lan ne kızıyorsun? Tanımadığım birisini tanımıyorum. Gidin. Ya tamam.
Burada da bulamadık. Acaba denizde mi olabilir? Kaos bu yaz gününde gitmiştik. <coughs> Bir deniz olabilir. Ha, deniz olabilir. Bu yaz tatilinde gitmiştik denize. Yaz gününde kaoslu yaz gününde gitmiştik. Bakalım. Acaba şurada bir gemiyi getireyim. Ayda kaoslu yaz tatili. Buraya da bir bakayım acaba. Melisa burada olacaktı ama. Melisa burada olacaktı. Melisa burada mısın? Burada yok. Ay boğuluyorum, çıkacağım çıkacağım ben lan ben buradan. Tamam. Geri dönelim. Yazık kızı da bulamıyoruz. He, hatırladım, Tuğçe'nin evinde. Koşun Tuğçe'nin evine. Şimdi İzmir'den Toca World, Toca Life World şehrine dönüyoruz. <clears throat> Şimdi biz Toca World şehrine dön. Şimdi biz Toca Life şehrine geri dönüyoruz. Ve işte geri döndük. Neredeyse ulaşacağız ve geldik. Şimdi Tuğçe'nin evine gidip bakayım. Ben çok mutluyum be. Ben burada kalmaktan çok zevk aldım. Değil mi? Evet. Sen nasıl bir annem olsaydı da. Tuğçe. Efendim Melisa. Ben annemi çok özledim. Annem İzmir'de kalıyordu ve eski evimize iki bin yirmi üçte bana, herkese, Selin ve kardeşime de, Melisa'ya da, Mahir, Selin ve Mahir'e yumurta yapıyordu ve maalesef annem ve babam öldü. Ve babaannemle yaşıyorum artık. <laughs> Ağlama, kıyamam ben sana, kıyamam. Annem İzmir'de yaşıyordu ama şimdi öldü. Kıyamam ben. Tüh. Annesi ve babası ölmüş. Of, sokaklarda mı kalıyorsun? Hayır, kalmıyorum. Ben Mahir ve Selin'i çok özledim. Selin kardeşimi görmek istiyorum. Gitmek istiyorum senin evinden. E gideceksin, öyle bir şey mi olur? Anne ikinci bölümü çekiyor Furkan şimdi. Ha. <laughs> Canım kardeşim ağlama, her şey yaxşı olacak. Aa Türcan abi, doğru mu söylüyorsun Türcan? Evet doğru söylüyorsun. Tamam Türcan kardeşim. Tuğçe'nin evine bakayım. Ee, buralara bakacaktım. Açayım burayı. Aa burada iki kişi oturmuş yemek yiyor. Bir bahçemize bakalım. Evimin bahçesine. Evet tamam. Birinci blok. O bizim blokumuz.
İkinci kata çıkalım. Bence Tuğçe'nin evinde olmalıydı. Orayı da bir arayalım. Tamam. Tamam. Girelim. Tamamdır. Acaba Melisa burada mı? Anam geldiler. Ne yapacağım ben şimdi? Çabuk seni görmeden yatağın altına gir. Çabuk yatağın altına gir. Çabuk kızım yatağın altına gir. Tamam. Yatağın altına girdin mi? Evet. Sakın seni görmesinler. Bilmiyormuş gibi yapacağım. Merhabalar. Merhaba Tuğçe. Burada bir Melisa vardı ya. Bu Melisa'yı buradan gördün mü? Sen ona göz kulak oldun mu? Hayır Melisa. Ben, ben Melisa'yı tanıyorum. O sizin kardeşiniz. Evet ben tanıyorum ama şimdi bu orada burada da değil. Ya nerede o zaman? Banyoya bir bakayım o zaman. Yok burada yok. Su da olmamış. Kapatayım da suyu. Yok burada da yok. Ee, ilaçlar falan varmış. Mutfağa bakayım. Yatağın altında. Umarım beni görmez. Aa, bir ses geldi. Tamam. Çekmecelere bakayım. Sehpanın üstüne. Çekileyim biraz şöyle. Perdenin arkasına ve yatağın altına baktım. Tüh, hiçbir yerde bulamıyoruz. Şimdi babaannemiz bize çok kızacak. Nasıl bulacağız şimdi Melisa'yı? Bence üçüncü kata. Dur bir ben onu bir... Ben gel seni üçüncü kata saklayayım. Tamam. Elindekini görme tamam mı? Elindeki görürsen sonra benden küsme. Tamam. Sen burada saklan tamam mı? Seni görmesinler. Ha, görmesinler işte bu. Geldim çocuklar. Hiçbir yerde yok. Üçüncü kata da baktım. Ya bulamıyorum ya o zaman. Hiçbir şey olmaz çocuklar. Dört, anne beşinci bölümde bulursunuz tamam mı? Aa kıyamam. <laughs> Melisa'yı çok özledim. Tamam bir eve gidin artık. Eve gidelim. Hiçbir yerde bulamadık Melisa'yı maalesef. İndik. Raşit Doktor. Evet şu anda evimize gidebiliriz artık. Raşit Doktor.
Şimdi apartmandayız. Asansörü çağır. Heh, buradaymış. Hadi bakalım. Kalkıyoruz. Uy, ama Melisa'yı hiçbir yerde bulamadık. Hiçbir şey olmaz ama şimdi bulacağız. Tamam. Sen beni ağlattın ama. Yumurta qalqaraq vermədin mənə. Gözləyirəm. Qoy, a, qoy dəvə quşlarımız. A, dəvə quşu nə edirəm? Doyuram. Dəvə quşu yetiyik. Ha, yemişəm bir atam mən dəvə quşu yumurtası elədi. Ə, mən o istəmirəm. Granny. Çok geldik. Hadi. onuncu kat. Babaanneciğim, efendim. Melisa'yı hiçbir yerde bulamıyoruz. Bu şehirde de arıyorum. Bu zonada yoktu. Aa, kıyamam ben size. Oo, yerim ben size. Tamam. Hadi gel oyun oynayalım.